Herkese merhaba. Dünyanın ilk imparatorluğunun kurucusu Sargon'u konuşacağız bugün. Önce imparatorluk kelimesinden başlamamız gerekiyor. İmparatorluk kelimesi egemen otoritenin ilhak yoluyla veya çeşitli gayri resmi tahakküm biçimleriyle bir dizi bölge ve halkı kontrol ettiği siyasi yapı anlamına gelir. Sözcük Latince imperare, buyurmak, komuta etmek kelimesinden türemiştir. İnsanlık birçok imparatorluğun kuruluşuna, gelişimine ve tarih sahnesinden çekilişine sahne olmuştur. Sümerlerin M.Ö. 3000'lerin başlarında yazıları tabletlerin üzerine işlemesiyle yazılı tarih başlamıştır. Ve bu tarihin kayıt altına alınan kısmında tarihte bilinen ilk imparatorluk olan Akkadlar kurulmuştur. Peki kimdir bu Akkadlar? Akkadlar M.Ö. 3000'lerin başlarında Mezopotamya bölgesine gelmişlerdir. Ancak Sümer kentlerine girememiş ve siyasi rol alamamışlardır. Yoğunluklu olarak bağ ve bahçe işlerinde çalışmışlardır. Zamanla Sami kökenli Akkadların nüfusunda önemli bir artış görülmüştür. Sümer şehir devletlerinin arasındaki askeri ve siyasi rekabetle birlikte Akkadlı yani Sami göçmenler asker olarak kullanılmaya başlamıştır. Akkad Devleti'nin kurucusu olan Sargon da Kiş Kralı Urzababa'nın komutanlarından biriydi. Akkadlar şehir devletlerinin içinde bulunduğu siyasi buhrandan faydalanıp yönetimi gün be gün ellerine almışlardır. Sargon'un yükselişi nasıl olmuştur? Sümer şehir devletlerinden Kiş hükümdarı Urzababa'nın hizmetinde olan Sargon, krala karşı düzenlenen bir darbeye katılmış ve yönetimi eline almıştır. Ardından birbirleriyle ihtilaf halinde olan Sümer kent devletlerine saldırmış ve kent devletlerini sıra sıra kendine bağlamıştır. Sargon Mezopotamya tarihinde bir ilke imza atarak kent devletlerini ele geçirmekle kalmamıştır. Buralara merkezden Akkadlı valiler atayarak merkezi yönetimini güçlendirmeye çalışmıştır. Fethedilen yerlerde Sümer dinine dokunmamış ancak Akadçayı resmi dil haline getirip buralarda vergi toplamıştır. Böylece basit bir işgal ve yağmadan ziyade imparatorluk hegemonyasını halklara hissettirmiştir. Sümer kentlerini ele geçirmesinin ardından doğudaki komşusu olan Elamlarla anlaşmıştır ve fetihlerini Toroslara, oradan Anadolu'nun içlerine kadar devam ettirmiştir. Ardından tekrar güneye yönelmiştir. Fetih rotasını bu şekilde çizmesinde devletin yeraltı ve yerüstü kaynaklara olan ihtiyacı çok etkili olmuştur. Ayrıca Sargon'un bir diğer amacı da Doğu-Batı ticaret yollarını korumak, bunları etkin bir şekilde kullanmak ve kontrolü altına almaktı. Bu da ordusunu sürekli hareket halinde tutması, olası işgal ve sınır ihlallerinin önüne geçmesiyle mümkün olmuştur. Fetihlerine ilişkin bulunan bir kutlama yazıtında ordusuyla 34 zafer kazandığı bilinmektedir. Fiziksel ve dilsel bariyerleri aşmasıyla beraber hem Mezopotamya'da hem de Mezopotamya'nın ötesinde ticareti desteklemiştir. Hindistan'la gelişen ticaret, Yün ve zeytinyağı gibi ürünlere karşılık inci, fil dişi ve diğer değerli malların Mezopotamya'ya ulaşmasını sağlıyordu. Bakır ve gümüş gibi değerli metaller tüccarlar arasında para birimi olarak kullanılıyordu. Ancak tam para geliştirilmediğinden dolayı değerli metallerin ağırlığı terazide ölçülerek hesaplanıyordu. Sargon tüccarlardan aldığı vergiyi askerlerine ödüyordu. Elde ettiği başarıları heykellerde ve yazıtlarda aktaran sanatçıları çok fazla destekliyordu. Sargon'un ölümsüzleşmesinin bir diğer sebebi ise Asur Kütüphanesi'nde bulunan Asur Kralı Asurbanipal'e ait bir kil tablette Sargon'a ait olan doğum efsanesidir. Kil tablete göre Sargon'un annesi yüksek dereceden bir din görevlisidir. Ancak yasak bir ilişkiden çocuk yapmıştır. Annesi Sargon'u bir sepete koyarak nehre bırakmış. Fırat Nehri'nin kenarındaki Azurupanu şehrinde bir tane bahçıvan onu bulmuş ve çocuklarıyla birlikte büyütmüştür. Sargon genç bir delikanlı olduğunda Tanrıça İştar ona aşık olmuş ve bundan dolayı ona Sümer ve Akkad medeniyetlerinin hakimiyetini bahşetmiştir. Sargon'un doğum efsanesine benzeyen hikaye Hazreti Musa ve Roma'nın kurucusu Romus'la Romulus kardeşlerde de görülmektedir. Sargon'un doğumuna ait birçok başka hikaye bulunmaktadır. Bunlardan bir diğeri de Sargon'un mütevazi bir aileden geldiği, babasının bir hurma yetiştiricisi olduğu, onun da bir bahçıvan olup zamanla Kiş kralı Arzubaba'nın sarayına girip orada onun sakicisi olması şeklinde ilerliyor. Ancak bütün hikayelerde, ya bu hikayede de özellikle önemli kısım tanrıların Urzababa'ya kızıp Urzababa'nın yerine Sargon'u tanrıların layık görmesidir. Aynı zamanda Sargon'un ismi meşru ve gerçek kral anlamına da gelmektedir. Bu hikayeden öğrendiğimiz ve gördüğümüz şeylerden bir diğeri de Sargon'un tanrılar tarafından seçilmiş olduğudur. Sargon soyluluktan ya da farklı meziyetlerinden dolayı değil, tanrılar onu seçtiğinden dolayı kraldır. Bu durum bize ilk çağdan başlayıp orta çağa kadar istisnasız geçerli olan tanrılar tarafından seçilen kral motifini oluşturmaktadır. Bu motif tarih boyunca iktidarlarını dini bir meşruiyet altına sokup meşrulaştırma gayreti içinde bulunmuştur. Kral Sargon yarım asrı geçkin bir süre boyunca hüküm sürmüştür ve torunu Naramsin'in iktidarı boyunca sağlamlığını koruyacak bir hanedanlık kurmuştur. İyi günler dilerim.